Böyle. Aras bak, ben büyük ev yapıyorum.
Resim mi çiziyorsunuz?
Resim çiziyorum.
Sonra boyayacaksınız.
Ben ev yapıyorum ya. Evet.
Ayaz, evin biraz yamuk oldu oğlum.
Bir zaman yamuk oldu.
Ayaz, sen küp yapıyorsun.
Küp yapıyor.
Ev yapıyor.
Sen de küp yapıyor musun? Yaptım. Ben de araba yapacağım. Araba araba.
Hadi aferin size. Hadi bitirdikten sonra güzelce onları boyayacaksınız. Araba yapın, ağaç yapın aşağıda. Aferin.
Şimdi burada da güneş.
Güneşi yuvarlak da yapabilirsin oğlum. Kare mi yaptın?
Yok. Askan yap.
Tamam. Aferin bebeklerime. O nedir Aras?
Ağaç.
Ağaç mı? Büyük ağaç mı yaptın?
Birkaç yaptım.
Şimdi aşağıda o küçük ağaçlardan da yap.
Bulut da yapıyorum kendime.
Böyle top oynayan 2-3 tane çocuk yap. Ayazım da bulut yapıyor. Aferin bebeğim.
Anne, ben de ağaç yapamıyorum.
Yap hadi.
Oldu.
Kuş yaptın mı kuş?
Kuş tamam.
2-3 tane kuş da yap.
Hı? Anne bozdu bak. Aras bozdu.
Tamam, bir şey olmaz. Devam.
Aras kanını attı.
Tamam, bir şey olmaz.
Nasıl?
Silgimiz var. Silgi harcama olma. Silecek mi?
Sileceğim.
Tamam.
Oramadı.
Al.
Bak. Ayaz bak.
Burası.
O nasıl bir kuştur oğlum?
Bu kuş.
Daha küçüğünü de yapabilirsin.
Civciv.
Hı hı.
Ana civciv mi?
Yani orada tavuk da yapabilirsin.
Tavuk?
Civciv de yapabilirsin.
Tavuk mu? <laughs> Ana yaz gidiyor ama.
Ne oldu?
Ama bir şey de yaptı. Bundan da yapmıştı.
<laughs>
Nasıldı?
Ay Aras çok tatlı oldu o aşağıdaki.
Bir de bana yamalı.
Bak şurada da böyle ip oynayan böyle iki tane üç tane çocuk yapsana oğlum. Ayaz sen de o aşağıda gökkuşağı yapabilirsin ha.
Evet.
Bitmiyor.
Dün yaptım.
Yine bir tane yapabilirsin. Seninki daha çok boş kalmış.
Annem tutsana.
Ben tavuk yapacağım he. Tavuk. Bekle kuş yapayım.
Tutsana.
Tamam. Sessiz. <laughs> Aferin.
Bak. Yaptım. Ben de tavuk yapayım lan.
Çok güzel oldu. <laughs> Bir iki tane şey de yapsana. Arı.
Arı.
Hani böyle gidiyorlar ya oralarda dolaşıyorlar ya vız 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 diyen arı.
Tamam.
Arı vız vız vız. O arı o kadar büyük mü?
Büyük.
<laughs> Biraz küçük yapsaydın oğlum.
Bir tane de.
Tamam yap. Aşağıda sen gök bak seninki daha bomboştur Ayaz. Bir sürü şey yapabilirsin sen daha.
Aras gibi.
Hı hı, bak Aras sen boyamaya geçebilirsin oğlum.
Tamam. Aras boyama oldu.
Evet o doldurdu.
Benimki olmadı.
Güzel ama boya tamam mı? Taşırma.
Anne, sarı daha küçük olur.
Hı, bir şey olmaz. Aşağıda bir tane gökkuşağı da yap şurada.
Anne, bir kalem tıraş. Anne, anne bir kalem tıraş gerek.
Evet orada. Evet. Kalem tıraş. Tamam kalem tıraşımız da burada.
Yapabilir misin?
Tamam.
Küçüğüne koy. Çevir.
Olmuyor anne.
Ver bana.
Orada. Ana bak orada. Benimki çok oldu.
Tamam. Şurada bir iki tane ağaç daha yap. Şurada. Şurada bir iki ağaç daha yap.
Bundan?
Evet. Hani sen hiç çocuk yaptın mı Ayaz? Ama bak bu çok güzel oldu. Hı hı. Bu tarafta da bir tane yap.
Bu?
Şu tarafta. Evet.
Bir tane
Büyük bir tane yapabilirsin, evet. O.
Orası gibi.
Hı hı.
Tamam.
<laughs> Tamam. Şu yukarıda da bir şeyler yap.
Ne yapıyor?
Bak şurada.
Öncek.
Evet. Evet. Şu evin yukarısında, evin yukarısı var ya.
Tamam. Bundan?
Evet, onun üstünde yap. Üst tarafı.
Buradan.
Yok oğlum, üstü üstü.
Bu.
Yok yok, yukarı gel. O boş yere yap ya.
Hani bu?
Evet, şurada yap ya.
<laughs>
Hadi yap. Bak Aras'ın boyamaya geçti. Hadi sen de yap. Tamam hadi boyamaya geç hadi.
Boyamaya geç.
İstediğin rengi al yap hadi. Gökkuşağını önce yap istersen. Rengarenk ya.
Bu kapı.
Tamam hadi yap hadi, istediğin gibi yap, karışmıyorum sen. Aferin size.